Biliyorsunuz sahabe-i kiram arasında çok çileli bir isim vardır. Kimdir o? Habbab bin Eret radıyallahu anh. Onun kahramanı olduğu şöyle bir hadise anlatılır bizim siyer kitaplarımızda. Oldukça ibretliktir. İmanın tadını nasıl almışlar ve hayatlarında neler değişmiş onu anlamamız açısından çok örnek vardı. Ben onu seçtim bugün. Hazreti Ömer'in halifeliği dönemi, Hazreti Ömer işte gençlerle sohbet ediyor bir gün. O sohbet esnasında kapı açılıyor. İçeri Habbab bin Eret giriyor radıyallahu anh. Hazreti Ömer hab, halife ama Habbab bin Eret'le de eski dostlar. Tabi gençler eski günleri bilmiyorlar. Habbab bin Eret gelince Hazreti Ömer ayağa kalkıyor, minderini veriyor Habbab bin Eret'e ki Araplarda böyle birine minder vermek ona karşı duyduğun hürmetin de ifadesidir. Kardeşim Habbab hoş geldin diyor. Sonra tekrar gençlere dönüyor. Diyor ki bakın gençler, benim gönlümde diyor bir numara Ammar'dır. Ammar bin Yasir'i kastediyor. İki numara Bilal'dir. Bilal-i Habeşi'yi kastediyor. Üç numarada diyor kardeşim Habbab'dır diyor. Sonra dönüyor Habbab bin Eret'e diyor ki Habbab, bu gençler İslam'ın ilk yıllarında bizim neler çektiğimizi, hangi sıkıntılarla imtihan edildiğimizi bilmezler diyor. Birazcık anlat da o günlere dair malumat sahibi olsunlar, bizim neler çektiğimizi anlasınlar ve içinde bulundukları bu nimetin farkına varsınlar diyor. Habbab bin Eret sözü alınca diyor ki Ömer diyor ne anlatayım ben sana? Sen beni aldın diyor, üçüncü sıraya koydun diyor. Orada öyle bir içerliyor. Fakat ben sana bir şey söyleyeyim diyor ey Ömer, o da diyor hem sana hem de burada bulunan genç kardeşlerime diyor bir ibret olsun. Ve ilk defa orada açıklıyor biliyor musunuz? İlk defa, çünkü meselemizin aslında kilit taşı da o. Neden ilk defa orada açıklıyor? Oradan imanın tadını nasıl aldığını anlayacağız. Diyor ki Habbab bin Eret, Ömer sen dedin ki benim gönlümde Ammar bir numaradır. Fakat diyor Ammar'ın annesiyle babasını müşrikler şehit edince artık diyor müşrikler Ammar'a ilişmediler, rahat bıraktılar. Sen dedin ki benim gönlümde Bilal iki numaradır. Ebu Bekir diyor Bilal'i işkenceler arasından aldıktan sonra Artık müşrikler Bilal'e de ilişmediler diyor. Ama diyor senin bu kardeşin var ya, bu kardeşin öyle acılar çekti, öyle sıkıntılar çekti ki diyor kimselere gidemedi diyor. Sonra açıyor, sırtını gösteriyor. Biliyorsunuz Habbab bin Eret demircidir, demirci ustasıdır ve kölelik yaptığı efendisinin işkencelerine defalarca maruz kalmıştır. Bir defa gitmiştir Efendimiz'e o sıkıntıların ilk günlerinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Habbab bin Eret'e şunu söylemiştir. Habbab, sen bu davayı kolay mı sandın? Sizden önce öyle ümmetler geldi ki derilerini demir taraklarla taradılar da onlar imanlarından gene dönmediler. Sen böyle işler için gelme bana Habbab demiştir Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve o günden sonra Habbab bin Eret sesini çıkartmamıştır. Açmış sırtını Habbab bin Eret, yaralar böyle yumurta yumurta kızgın kömüre yatırmışlar Habbab bin Eret'i ki imanından dönsün diye. Sırtında yaralar artık kömür kömür böyle yumurta yumurta iz yapmış. Habbab bin Eret sırtını açmış ve yirmi küsür yıllık dostu olan Hazreti Ömer o yaraları ilk defa görüyor. Ömer diyor biz böyle yaşadık. İlk defa görüyor Hazreti Ömer. Ve diyor ki Hazreti Ömer, Habbab, vallahi diyor ben senin bu halini ilk defa görüyorum diyor. Sırtına bir öpücük konduruyor, gözyaşlarıyla kardeşi Habbab'a sarılıyor. Habbab diyor artık sen benim gönlümde bir numarasın. İmanın tadını alanlar böyle yaşamışlar güzel kardeşlerim. Bugün sırtındaki yaralarla Allah'a gidecek olan sahabiyi anlamamız için şu sırtımızdaki yorganları bir atmamız gerekiyor. Sırtını yorgana mahkum etmiş olanlar, sırtını kızgın kömürlere yatırmış olanları anlayamazlar. İmanın tadını öyle almışlar. Bugün iman adına çektiğimiz küçücük bir sıkıntının eğer her gün sağda solda reklamını yapıyorsak yirmi yıl, otuz yıl sırtındaki yarayı otuz yıllık dostundan esirgeyen Habbab bin Eretleri anlayamayız. Çekeceğiz sıkıntı. Hiç kolay olmayacak. Bazı problemler yaşayacağız ki vallahi yaşadığımız problemler onların yaşadığı problemlerle kıyaslanır mı onu da bilmiyorum. Ama onları da Allah'tan gelen bir hediye olarak kabul edeceğiz. İmanın tadını alacağız onlardan. Elhamdülillah diyeceğiz. Allah beni imtihan ediyor, başboş bırakmıyor. Sınıyor beni. Burası dünyaya, burası cennet değil ki. Burası mükafat yeri değil ki, burası imtihan yeri deyip bu imtihanı nasıl veririz? Bunların yolunu arayacağız. Unutmayalım, İstanbul'da yaşıyoruz. Halid İbni Zeyd orada duruyor.
doksan dört yaşında, doksan dört yaşında İstanbul yollarına düşmüş bir ihtiyardır. Niye düşmüş? İman böyledir. Tatmış imanın tadını. Tattığı için de ne yapıyor? Başkalarına tattırma yolunda bir gayretin içerisine giriyor. Eğer bugün imanın tadını gerçekten alsaydık, yapacağımız şey belliydi güzel kardeşlerim. Bu tadı başkalarına da tattırma noktasında bir gayretin içerisine girerdik. Rabbimiz Habbab bin Eretler gibi, Halid bin Zeydler gibi imanın tadını almayı bizlere nasip eylesin. Ya eyyühellezine amenu, aminu ayetini bugün yeniden hatırlamayı, yeniden gündemimize almayı, bu ayet gölgesinde yeniden dirilmeyi ve bu ayetle yeniden hayatımıza kaliteli bir yön vermeyi Rabbimiz hepimize nasip ve müyesser eylesin.